Evet, insan nefsini tanımak için en güzel örnek çocuklar. Az önce Enes Fatih simit aldık. 3 tane simit. Annesi istedi, vermedi. Babası istedi, vermedi. Abisi istedi, vermedi. Yani insan nefsindeki
İ
paylaşamama
N N
hastalığının bir numunesi. Çocuklar, bebekler, bunu hep görürüz.
N
Kendimizi onlar üzerinde tanıyabiliriz.
N N N
Belki bizden bazı şeyler istense hani ayıptır,
I
günahtır diye verebiliyoruz ya da terbiye edilmiş bir nefistir verebiliriz veya Allah'ın emri gereği verebiliyoruz. Peki Cenab-ı Hak bu hastalığı nasıl tedavi etmiş müminler için? Kur'an-ı Kerim'de zekatla. Zekat bir emir. Yani bu yapsak da olur, yapmasak da olur diyebileceğimiz bir şey değil. İmkanı olanlar, şartları uyanlar
T H N N
malının bir kısmını fakirlerle paylaşmak zorunda. Bu paylaşmayla beraber bu nefisteki bu cimrilik, bu bencillik hastalığı adeta tedavi ediliyor.
N
İnsan vermeye, paylaşmaya alışıyor. Zaten tecrübe edenler bilir. Paylaştıkça insan mutluluk duyuyor, huzur buluyor ve devamını, yani farz olarak hani zekat olarak olmasa da sadaka olarak ve sair farklı şekillerde yardımlaşma faaliyetlerinde bulunarak devamını getiriyor. Yani zekat nefsimizdeki bu bencilliği ortadan kaldıran çok muazzam bir ibadet, emir.
O
Bu pencereden, çocuk penceresinden zekat hakikatine baktık.
P L
Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biz de nefsimizin çeşitli hastalıklarını görüp onlara karşı İslamiyet'in hakikatleriyle, sönmez ve söndürülemez hakikatleriyle inşallah tedavilerini
K K K K K Q Q Q.
çalışacağız.